Arkadaşlar bugün kutular geldi gördüğünüz gibi. on tane açarsak Rico'yu alabiliyoruz. Biz size bir ücretsiz kutumuzu açalım. Evet. Heh. Burada işte ücretsiz mega kutu. Mega kutular geri geldi. otuz bir Temmuz'a kadar, on iki Temmuz bugün. Kaç yazdı? altı. Elmas. Ya abi çöp çıktı lan. Bu oyun sizi kandırıyor. Ama iki tane çok güzel emojimiz çıktı. üç altı elli üç yirmi dört. Böyle şeyler çıktı. Siz de açabilirsiniz. Görüşürüz. Bak, bu teklifi de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz daha elmas biriktirirsem iki mega kutu açtığım videoyu da paylaşacağım. Size görüşürüz. Bay bay.